Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün geçenlerde Brawl Pass almıştım bildiğiniz gibi ve o Brawl Pass'lerin içerisinden iki tane sanırım rozet paketi çıkıyor arkadaşlar. Ve benim de uzun zamandır, hatta böyle oyunun ilk çıktığından beri yaklaşık dört senedir arkadaşlar tek hayalim P P U rozetini çıkartabilmek. Bakalım o rozet paketinden bu sefer efendim şansımız yaver gidecek ve P P U çıkartabilecek miyiz? Sizlerin o güzel like ile beraber hemen o rozet paketini açmak istiyorum. Evet, oyuna girişimizi yaptık arkadaşlar ve hemen buradan Brawl Pass kısmına gireceğim arkadaşlar. Şu Brawl Pass kısmında birazcık ilerledim ve burada görmüş olduğunuz gibi Rosetto paketi diyor. Rozet paketine tıklıyorum ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bunları yaparsanız sevinirim dedikten sonra bastım. Hadi P P U ve aa, destansı verdi ama Poco verdi ya. Of. Abi destansı geleceğini bile düşünmemiştim. Ya P P'yu bırak, destansı bile gelmez bendeki bu şansla demiştim ama destansı geldi. Ama P P'yu atmadı, Poco'yu attı. Ya Poco'yu oynamıyorum ki. Poco'yu ne yapayım ben birader ya. Başka kaç tane var ha? Ben iki tane var biliyorum. İki tane rozet paketi çıkıyor biliyorum yani. Koskoca Brawl Pass'ten. Sanırım da öyle arkadaşlar. Bak yok yani. Evet. Sanırım değil, yüzde yüz öyle abi. Bak hala yok. Evet. Hala olmadığını görebilirsiniz arkadaşlar. E, bir de burada var. Bir de yetmişte var. Abi inanılmaz, yine gelmedi, yine gelmedi ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ben artık ya. Niye gelmiyor arkadaşlar? Varsa bir bildiğiniz yorumlara yazın ya. Evet, ilk hesaplaşmaya girdik arkadaşlar. Yani dediğim gibi artık ben P P yapmak istiyorum ama olmuyor arkadaşlar. dört senedir çıkmıyor abi. Gerçekten nasıl çıkartılır? Bilenler yorumlara yazsın. Totemi olan yazsın abi. Şöyle bir totem yaptım bana çıktı diyen var mı? Veya olan var mı gerçekten? Hani bu rozeti alan var mı abi ya? Ben artık kimsede olmadığını düşünüyorum bu rozetin. Bu rozetin tarihi falan mı geçti? O yüzden mi çıkmıyor? Anlamadım ki abi ben. Artık kırılmaz duvarlar da olduğu için arkadaşlar her yeri kırıyorum. Oo kardeş hayırdır ya. Ya sen ha. Sen beni vuracaksın ha. Vaa, duvarlara kral ateş ediyor ya. Bo gel lan böyle. Bo seni kafaya yazdım oğlum gel. Kanka onu koyunca ama bir şey değişmeyecek, yine de sen bilirsin. Seni alacağım yani, haberin olsun. Oo hocam tamam, sen beni alır mısın? Tamam tamam sakin ol tamam. Tamam sakin ol, seni alacağım. Hala alacağım, hala alacağım. Hala bıkmış değilim senden. Aa orada nasıl değdirdin bana ya Bo. Bo'nun mermileri artık hızlı çıkıyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bak görüyor musun? Bak nasıl vuruyor bak. Bak nasıl vuruyor bak. Tera bunu sıkıştır. Tera kendi kendini öldürdün ha. Haberin olsun. Tera. Tera yapma Tera. Tera.
Tera kendi kendini öldürdün ama ya. Mayınları öldün Tera ya. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Ben P V P atmak istiyorum hocam ya. Ben P V P atmak istiyorum, atamıyorum. Oha, o neymiş lan öyle? Manyak, dur bir ulti atsaydım orada olduğunun bir emaresini vereydin de ya. Yani üç yıl önce mi çıktı, dört yıl önce mi çıktı o rozet arkadaşlar tam bilmiyorum ama yaklaşık dört yıldır dediğim gibi bu rozeti bekliyorum ve her türlü rozet paketini açtım. Bir ara her rozet paketi, dükkana gelen her rozet paketini açardım arkadaşlar ve ona rağmen çıkmadı abi. Nasıl çıkarttınız? Çıkartanlar e, yorumlara çıkartan varsa yazsın. Pro Emir, Demir, Emir Demir'i keser kanka, gel böyle. Sana emrediyorum gel. Emir Demir'i keser. Demir biliyorsun. Buraları da kırdım ki öf. Neredesin lan Tera? Ya şu Tera'nın köpecikleri gidin lan. Bay. Oo, burada yok mu Tera lan? Allah Allah. Beni yoksa tuzağa mı çekiyorsun Tera? Kendine gel ha. Beni tuzağa çekemez kimse. Ama ben bu Leon'u şey Dynamike'ı çekerim tuzağa hocam. Ben bu tuzağı bozarım. Hadi lan Dyna, at da bir yere hadi ya. Hadi ya hadi ya. Seni bekleyeceğim. Dyna hadi sene. Lan yoğum yoğum burada ben hadi. Arkadaşlar kandıramıyoruz e, Dynamike'ı. Ben burada yoğum dedikçe hayır sen oradasın şapşik diyor. E bize oynuyor evet. Aa vallahi bize de uçmasın da hocam şu Dynamike. Dynamike hadi çık Dynamike. Oo kral Emir Demir. Sana ne dedim? Emir Demir'i keser dedim değil mi? Sana bunu dedim bak Demir. Emir Demir'i keser, sana emir verdim ama kim kimi dinliyor ki hocam be artık. Kimse kimseyi dinlemiyor arkadaşlar gerçekten. Yazık ya, yazık yazık. Oo shit. Oo hocam son anda bir yırttık galiba. Son anda bir iki yüz canla yırtmayı başardık da yani. Yırtamayacağımı düşünenler var mıydı ki ya? Yırtardık herhalde. Ama sen beni durdurup durdurup duruyorsun bak. Benim sinirim bozuyorsun kral. Seni de öldüreceğim. Oh wow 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 wow. Oh wow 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 wow. Oh wow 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 wow. Hadi ölmeyeyim. Gider ayak seni de öldürürüm lan. Bana ne bulaşıyorsun? İki kişi almaya çalıştılar. Giderek nasıl öldürdüm ama. O kadar mutlu oldum ki arkadaşlar sormayın gitsin. Neyse. Bir maça daha girdik. Şöyle bakıyorum. Solumda bir kutu, önümde bir kutu. Dur bakayım bir şeyler yapacağız hocam. Bir şeyler yapacağız. Şöyle şuraya gidelim ilk önce arkadaşlar. Şu kutuyu bir alayım. Kutu her an alınabilir çünkü. Ya arkaya dönmek istemiyorum hocam ya. Şu Crow'la. Neyse Crow tamam sen de onu al. Sen de git arkadakini al Crow. Kimse niye arkaya dönüp gitmiyor hocam? Ne var? Arkadaşlar ben takım olmayı sevmiyorum, haberiniz olsun. Oo, orasını tek başına mamaları yedirtmem. Mamaları tek başına yedirtmem hocam.
Mamaları tek başına yiyemen oğlum, yiyemen kuzum, yiyemen yiyemen. Mamaları tek başına vermem kimseye. Böyle mamaları tek başıma yiyeceğim falan filan. Ama yedi arkadaşlar şimdi Allah var yedi, onu söyleyeyim. Onu yediği için de mamaları tek başına ben ne yapacağım onu bilmiyorum mesela şu an. Ve odama da bulaştık hocam. Çok sıkıntılı dakikalardayız ya. Eyvallah yeah yeah yeah. Ama seni alırım. Seni alırım. Sen bilirsin. Oraya gitmeyeceğim abi. Oraya gitmeyeceğim. Gel bakayım böyle sen. Bana oynayacaklar biliyorum bak. Baz bana gelecek baba. Hop bas. Oo, bas. Aha bas onu kilitledi. Manyak bas herkesi öldürüyor. Amen hayır. Hayır. Baz ikimiz kaldık lan. Aa. Öyle bir şey yok. Sana ulti vermiyorum hocam. Sana ulti vermiyorum. Sen bir gazı bekle koçum. Sen bir gazı bekle. Gazı bekle. Gaz gelsin bir gaz gelsin. Sana ulti yok. Sana ulti yok. Şöyle bir dislike atarım sadece o kadar. Woo diye böyle bir şey yapalım onu. Ya ne oldu lan? Woo, dislike. Dislike. Woo. Woo. Dislike'ı da koymamışım ki. Lanet olsun atamadım. Neyse devam. Hocam ben biliyorum ya. Biliyorum öyle hesaplaşmada nereye gidiyorsun öyle rahat rahat elini kolunu sallaya sallaya değil mi yani? Biz de suç arkadaşlar, evet kabul ediyorum. Biz de suç. Ya birazcık temkinli oynasaydım her türlü patates edebilirdim orada ama herkese. Neyse ya, her maç birinci olacağız, ikinci olacağız diye bir şey yok. Bazen böyle şeyler de lazım arkadaşlar hayata. Action'lar falan. Ama öyle gelme. Vallahi öldürürüm. Güzel. Oğlum ben ortaya gidiyorum. Ortaya bak. Manyak mısınız oğlum? Ben seninle ne uğraşacağım? Ortaya bir giderim var ya. Üf. Atla lan içeri hadi. Yiyorsa atlarsın lan hadi. Delikanlıysan atlarsın. Kanka bırak işte beni ya. Sal beni ya. Ya senin... Gerçi de orada öleceksin şimdi. İyi izle.
Seni öldüreceğim oğlum orada. Rahat ol. Çık oradan sen de.
This is so lame.
İçerideki Crow öldü mü hocam? Öldü galiba. Güzel. Şimdi bana diğer saldıran bu arkadaşı öldürelim mi? Yok öyle bir şey yok. Takım olmak yok. Sen niye beni öldürmeye çalıştın az önce?
This is too easy.
Ee? Yani <laughs> affeder miyim sandın lan Edgar gerçekten?
Cheater!
Aynen şu an aldım bak kral aynen. Oh ya abi böyle bir şey yok. Hepsi pusucu lanet herifler dostum. Sıkıldım ama bak. Çok pis sıktılar canımı ya neyse. Tamam arkadaşlar burada videoyu noktalandırıyorum. Umarım da bölüm beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay, sinirlendim.